Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Xiaomi telefonlarla çıkmış olduğumuz bu yolculukta sizlere elimden geldiğince güzel bir rehber videosu hazırlamak için bugün bu videoyu çekiyorum dostlar. Biliyorsunuz Game Turbo Xiaomi'nin içerisinde bulunan bir oyun hızlandırıcı uygulamalarından bir tanesi. İnşallah yeni gelen güncelleme ile birlikte Game Turbo da değişecektir. Şimdi burada bunun güzel bir şekilde ayarını nasıl yaparız? Hemen sizlere onu anlatmak istiyorum. Oyunlar ekleyeceğiniz yerleri zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Tüm Xiaomi kullananların hepsi de bunu bilir zaten. Peki biz bu videoyu ne için çekiyoruz? Biliyorsunuz ki yine çok önceden beri arkadaşlar Game Turbo'nun daha güzel bir şekilde çalışması için gerekli ayarları test ediyorum ve bunu sizlere video şeklinde sunmaya çalışıyorum. Şimdi dostlar Game Turbo'yu açtık. Şöyle ayarlar bölümüne girdik Game Turbo'yu. Hemen şimdi burada ana ekran düzeyinde yataya aldım arkadaşlar. Çünkü yatay kısmında daha güzel ve performanslı bir şekilde çalışıyor. Ana ekran kısa yolu. İşte burada performans bölümü var arkadaşlar. Şimdi en önemli seçeneklerinden bir tanesi performans optimizasyonu diye geçen kısım dostlar. Yani haliyle burada da yazdığı gibi aşırı ısınma ve donanım sorunlarından kaçının diye burada bir yazılım mevcut arkadaşlar. Buradaki yazılıma komut verdiğimiz andan itibaren cihazın hemen bir yazılımsal olarak donanıma haber göndermesi ve bu donanımda bize oyunların içerisinde daha güzel ve performanslı bir şekilde oyun performansını sunduğunu söyleyebilirim. O yüzden performans optimizasyonunu açıyorsunuz. Bellek optimizasyonu seçeneklerine geldiğimizde arkadaşlar buradan bir tane istisna olarak ekleyebilirsiniz. Hepsini de istisnalara eklemeniz takdirde arkadaşlar cihazınız kasma yapacaktır. O yüzden fazla bir şey eklemenize gerek yok. Yani toplamda ne kadar uygulama varsa arkadaşlar hiçbir tanesini buraya eklemeyin. Şimdi yeniden buraya geldik arkadaşlar. Oyunda rahatsız etmeyin özelliği var. İşte geliştirilmiş deneyim seçenekleri, tuşları ve hareketleri kısıtla seçenekleri. Yani oyun sırasında tuşları ve tam ekran hareketlerini kısıtla seçeneği arkadaşlar. Buradaki seçeneği kapatıyorsunuz. Buradaki seçeneği aktif etmeyin arkadaşlar. Çünkü sebebine gelince oyun sırasındaki işte tuş dokunma hassasiyetlerini de bunu aktif ettiğiniz andan itibaren köreltmeye başlıyor. Bunu zaten biraz sonra ek ayarlar bölümünde de sizlere göstermiş olacağım. Geliştirilmiş deneyim seçenekleri var arkadaşlar burada. Okuma modunu kapatabilirsiniz. İşte bildirim çubuğunu açma seçenekleri. Eğer bir video çekiyorsanız dostlar, bu çekmiş olduğunuz videonun işte ne kadar olduğu saniyesine falan ne bakamazsınız. Gelen bildirimleri de engellemiş oluyor zaten. Hani bildirim gelmesin ama ekran görüntüsü hareketlerini kısıtla seçeneğini aktif etmeyin. Belki işinize yarar. Otomatik parlaklığı kapat seçeneğini Şu durumlarda özellikle öneriyorum arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, oyunun içerisine girdiniz. Ekranınız çok parlak veya işte daha böyle işte göz alıcı şekilde ise otomatik parlaklığı kapatıp sizler kendiniz güzel bir şekilde ayar yapabilirsiniz. Şu an zaten birçoğunuzun telefonunda otomatik parlaklık açıktır arkadaşlar. Bunu buradan aktif ettiğiniz andan itibaren otomatik parlaklığı kapatmış oluyorsunuz. Ekrandaki hani ne kadar fazla ışık varsa arkadaşlar, ekranınızın görüntüsünü ne kadar açarsanız ışık füzmesini cihazınızda o kadar fazla kasacaktır arkadaşlar. O yüzden bu seçeneği aktif etmenizde yarar var. Deneyip test ettim bir zat arkadaşlar. Şimdi ek ayarlar bölümüne hemen şöyle bir girdiğimizde ben oyun olarak arkadaşlar KineMaster'ı ekledim. Artık oyunlarla ilgili arkadaşlar herhangi bir şekilde buraya ekleme çıkarma işlemleri yapmıyorum çünkü bunu yanlış anlıyorlar. İşte Xiaomi'nin Game Turbo özelliğini hileymiş gibi vurguluyorlar. O yüzden ben eklemiyorum arkadaşlar. Şimdi KineMaster'a tıkladık mesela. KineMaster'ın içerisinde. Şimdi dostlar burada dokunma tepkisi ve sürekli dokunma tepkisi var burada. Şimdi bunun en güzel ayarı, bunu birçok arkadaşımız merak ediyor. Abi işte bunu nasıl yapacağız işte? Dokunma tepkisini, işte sürekli dokunma tepkisini nasıl yapacağız? Arkadaşlar bunu en full'e çekiyorsunuz. Bakın bunu en full'e çekin. Dokunmaya dayanıklı bölgeler var mesela arkadaşlar. Bunu yok diye seçtiğiniz andan itibaren hangi oyunu oynuyorsanız oynayın, ekranın tümünün dokunmatiğini şey yapacaktır arkadaşlar, kaldıracaktır. Yani direkt bir şekilde buraya dokunduğunuz andan itibaren işlem görecektir. Bunu küçüğe aldığınız zaman telefonun hemen köşelerden böyle bir görmüş olduğunuz gibi oval çizmeye başlıyor. Yani burada da dokunma tepkisini azaltmış oluyorsunuz kenarlardaki. Bu da yine aynı şekilde yazılımla alakalı olan bir şey. Peki bunun artısı ve eksi yönlerini söylemek istiyorum. Bunu büyüğe veya ortaya küçüğe aldığınızda arkadaşlar sağ taraf ve sol taraf köşelerdeki dokunma tepkisi azalıyor. Bu da cihazın yani tepki vermesini, dokunma kontrollerini tamamen yitirdiğini söyleyebilirim. O yüzden ben bunu yok seçeneğinde kullanıyorum. Yani elimi daha fazla işte kenar köşelere temas ettirmemeye çalışıyorum. Yani eğer örnek veriyorum yukarı taraflarda bir yani üst taraflarda hızlandırıcı yazan yerin üst tarafında veya işte varsayılan ayarları sıfırla seçeneğinin üst taraflarına da bunlar etki etmiş oluyor. Yani telefonun nasıl kullanıyorsanız, yani ses açma, kısma ve kapama düğmelerini olduğu şekilde tutuyorsanız bunlar arkadaşlar yani kısıtlanmış oluyor. Üst taraftaki seçeneklerde bunlara dahil olmuş oluyor. O yüzden arkadaşlar bunları yok seçeneğine alın. Dokunmatiğiniz daha performanslı ve daha güzel bir şekilde çalışsın. Şimdi şöyle bir başlatalım.
Yani biz bunu bir oyun olarak algılayacak olursak arkadaşlar, yani oyunumuzu başlattık gibi düşünebilirsiniz. Şimdi şöyle Game Turbo'nun hani sol en üst köşede böyle bir paneli var. Bu paneli bu şekilde açtığımız andan itibaren CPU'muzun durumunu gösteriyor ve FPS'imizin de burada hemen durumunu buradan belli ediyor. Öncelikle şunu hemen söylemek istiyorum. Ekran kaydediciniz açıksa arkadaşlar ekranınız 60 FPS almayacaktır. Ama kaydedici herhangi bir şekilde cihazdan kaydetmeyip farklı türde bir şeyden ben bu videoyu çekmiş olsaydım 60 FPS panelini görmüş olacaktık. Ama ben bir kaydettiğim için, yani cihazımın arka planında kaydedici çalıştığı için burası 39, 40, 45, 50'ye belki zorlayabilir arkadaşlar. Bu şekilde FPS panelim sürekli değişecektir. Şu anda 38'de görmüş olduğunuz gibi. Yani burası arkadaşlar açtığınızda 60 FPS performansı görüyorsanız oyunlarınızda güzel ve akıcı bir performans deneyimini yaşayabilirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, eğer bir kaydediciyle oynuyorsanız oyunlarınızı, yani işte bir video çekmek istiyorsunuz. Bununla alakalı da arkadaşlar güzel bir şekilde kaydedici ayarları nasıl yapılır, ekran görüntüsünü nasıl alabilirsiniz, oyun için kaydedicilerin en iyisi hangisi, bir tane video hazırlayabiliriz. Tabii ki ne yorumlar kısmına yazarsanız talep olursa arkadaşlar bunu da hazırlarım, sizlere göstermeye çalışırım. Yani Game Turbo'nun aşağı kısımlarda zaten Wi-Fi'yi görüyorsunuz. Bildirim paneli var hemen sol tarafında. Burada bir saat göstergesi var arkadaşlar. Bunu ben bilmiyorum. Yani sebebine gelince araştırdım ama herhangi bir veriye ulaşamadım. İşte ekrana yansıtma seçenekleri var aşağı kısımlarda. Son olarak da işte ayar seçenekleri var. Ayar seçeneklerine şöyle tıkladığımız andan itibaren bizi Game Turbo'nun ayarlarına atıyor arkadaşlar. Rahatsız etmeyin modu, genel ayarlar şeklinde de burada da geliyor. Yani buradan ayarlarınızı güzel bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere en önemli seçeneği göstermek istedim. Birçok kişi bunu yanlış algılıyor arkadaşlar. Yani ek ayarlara girdiğinizde cihazınızın dokunma tepkisini, yani bunları full'e çekiyorsunuz. Burayı da yok seçeneğine çekmiş oluyorsunuz. Ve en önemlisi performans modu optimizasyonunu aktif ediyorsunuz arkadaşlar. Yani Game Turbo'muzun gayet güzel ve başarılı bir şekilde ayarlarını elimden geldiğince arkadaşlar sizlere göstermeye çalıştım. Xiaomi hakkında daha fazla bilgi almak isteyenler kanalımızı takip edebilir, bildirim zillerini açabilirler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sorusu olan varsa yorumlar kısmına yazsın. Elimden geldiğince arkadaşlar cevaplamaya çalışıyorum. Hepinizin yorumlarını okumak için gayret gösteriyorum. Kendinize çok iyi bakın.